Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kütüp kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün aracın askı rotu, Z rotunu değiştiriyoruz. Çukurlarda langır langır ses yapıyor kasislerden atlarken. Z rotları arıza yapmış. Bir tanesi arıza yapmış ama biz çiftini değiştiriyoruz. Bu şekilde aldık. Zaten uygun fiyatlı parça. Ön takımın en ucuz parçası. Fiyatını da vereyim. Grande Punto için fiyatı 60 lira ikisi. Çifti. Bunlar yenileri. Şöyle göstereyim. Z rotunu değiştirdikten sonra yolumuza devam edeceğiz. Bunların diğer bir adı da viraj denge çubuğu. Aynısı. Aynısı değil mi?
Aynısı.
Eski rotları göstereyim şöyle. Rotumuzu aldık. Bunların içi bozuluyor zamanla. Bak bu taraf rahat. Bak bu taraf kilitlenmiş vaziyette. Gördünüz mü? Zor, burası zor hareket ediyor. Bastırınca biraz hareket ediyor. Bu tarafa baktığımız zaman da rahat bir şekilde şöyle oynaması gerekiyor normalde. Bak şu şekilde esnemesi gerekiyor. Bunlar viraj denge çubuğu olarak da geçiyor. Bu tarafa baktığımız zaman da tekrardan göstereyim. Hareket zorla. Bak hiç esneme yok. Bunlar zamanla bozuluyor. Şöyle gösterelim de. Buradaki yağ soracak olursanız virajı açmak için 1 litre tuttular onun yağı. Onu da belirteyim.
Abi bu arabayı 105 lira aldım, ben ona verdim. Şu anda araba 11 aydır biniyor, tam 100 bin yaptı bu araba. 11 ay. Düşün artık.
Z rotların ikisini değişecek.
Ben sen bu arabayı ustasın. Değişmek gerekiyor.
Kasislerden atlarken langır langır ses yapıyorsa arabanın önünde %90 bu Z rotları bozulmuştur. Otomobil çok önemli.
Yani 10 lira 100 bin yaptı. Ankara, Anadolu. Gitmediği hiçbir yer yok abi. Beton kimden? Ya buralarda priz yok mu?
Evet arkadaşlar, Otomobil Kısa kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.